Ne bu?
Şey, karpuz suyu.
Karpuz suyu. Gazlı mı?
Şekersiz.
Normal mi, gazlı mı?
Kalori yok. Ee, şey.
Abi tadım testi. Tadım testi bugün günlerden
Стой, давай ты возьмешь его, я возьму.
dokuz Aralık iki bin yirmi dört. Bak. Lay's'in çeşitlerine bak. Havyarlı. O neli?
Şampanyalı.
Şampanyalı Lay's. Kırmızı havyarlı.
Siyah havyarlı.
Enteresan. Siyah havyarlı.
Su, orada da losos var. Balık.
Lusloş.
Losos.
Balıklı.
Evet.
Balıklı abi. Lay's'in. Türkiye'de bulamazsın. Devam abi. Bu Gorilla Enerji bildiğim kadarıyla Habib Nurmagomedov'un enerji markasıydı, içecek markasıydı. Almak istedim, Türkiye'ye hatıra götüreceğim kendime. Birkaç gündür vlog çekemedik. Şu esprili bir şey yoktu. Hep akraba ziyaretleriydi. Abi bu ne?
Bira. Ah, evet, bira.
Bira. Sen şakasın abi ya. Ay ay. Şimdilik bu kadar, böyle küçük bir kesit göstermek istedim. Ve her markette çekmek istemiyorum. Blue Jean çok güzel.
Gel gel gel.
Privet.
En sevdiğim dondurma. Magnum.
Magnum'un nesi bu?
Çikolata trüfel.
Oo bak Magnum'un çeşitleri var.
En çok güzel, en sevdiğim.
Magnum'un en güzelisi o mu?
Ha? En güzel, evet.
Sen bana şey alsana. O Türkiye'de Migros'larda satılan Rus dondurmaları var.
Ne?
Onlardan alır mısın bana?
Evet bu.
Davay.
Tamam alacağım.
Abi bunlar Türkiye'de Migros'larda satılan dondurmalar zaten, biliyorsun bunları. İçecek abi. Ayrı bir olay. İki senedir alkol içmiyordum böyle nadir günler dışında. Burada geldik iki haftada iki senelik alkol şeyini, stoğunu komple tükettim. Bilmiyorum, belki bu on beş şişede ortaklığım vardır şu anda. Belki yirmi şişe alkolde ortaklığım vardır. Yok mu, benim istemiyorum, teşekkürler.
Ha bak böyle de var ya.
Ya benim sevdiğimi biliyorsun. Ben bunları seviyorum ya zaten. Bu ondan mı? Neyse deneriz. Hiçbir şey olmazsa denemiş oluruz. Boş ver, devam. Devam. üç domuz, üç domuz. Altın mı o? Evet.
Herkese iyi günler, iyi işler, hayırlı işler. Saat sabah yedi buçuk sularındayım. Ee, yaklaşık yüz elli kilometre uzakta, şehir merkezi uzaklıkta bir köye akraba ziyaretine gidiyoruz. Köy gibi bir yere. Şu an Ahmerova diye bir yerdeyiz büyük ihtimal. Yolculuk uzun sürecek. Birkaç video çekeceğim, hamam göstereceğim. Şimdilik yola devam, görüşürüz. Bir A V M'deyiz. İsmi ne buranın? Mega A V M'deyiz abi. Türkiye'de göremezsin vape shop'ları abi bak. Türkiye'de göremezsin vape shop'ları, görüyor musun? Elektronik sigaralar satılıyor burada. Çok iyi. Yani şey, şöyle söyleyeyim sana, kaçak bir şey değil. Gayet illegal bir şey. Vape shop'lar. İşte nargilesi, tobakosu, pufu, elektronik sigaraları, türlüleri. Böyle bu tarz yerlerde şey bulabiliyorsun. Açık alanlarda ee, satış yapan mağazalarını görebiliyorsun. A V M'lerde mağazalarını görebiliyorsun. Bunlar buralarda yasal vergilendirmesi yapılıyor. Vergisi alınıyor. E, fiyatlandırmaları da öyle abartılı değil. Bizdeki sıkıntı bana kalırsa Türkiye'de çok ciddi bir şekilde elektronik bu tarz ürünleri kullanan insanlar var. Bence legalize edilip vergisi alınsa çok iyi olur. Bu da gaz marka bir araba. Kitay. Baba Kitay mı bu? Kitay mı? Bu da gaz marka bir araba. Gösterelim. Gak. Gak. Fiyatını bilmiyorum. Şimdi soracağım. A V M'deyiz. Şöyle bir ön panjuru var. Ya Çinliler şeyi çözmüşler. Çinlilerde tasarımla alakalı bir sıkıntı yok. Tasarımları çok güzel.
Toyota ile beraber yapılmış.
Toyota ile beraber geliştirilmiş bir arabaymış. Öyle söylüyorlar. Ben şeyini incelemedim. Sen söyle. Ee, detaylarını incelemedim. Normalde incelerim ama denk geldiği için çekiyorum. Ah, güzel bir araba. Dediğim gibi Çinliler şeyi çözmüşler. Tasarımla alakalı bir sıkıntıları yok ama kalite problemi var. Kaliteyi tartışabiliriz. Güzel bir makine, güzel bir araba. Gider mi gider. Atmosferik olma ihtimali çok yüksek çünkü Rusya'da çokça atmosferik araç kullanılıyor. Bizde turbo olan arabaların birçoğu e, Rusya'da atmosferik. Baba bu atmosferik mi turbo mu?
Bak abi bagajı. yedi koltuk. Otomatik. Süper.
Эльза. Эльза.
Hayırlı olsun.
Эльза.
Anne.
Вот только, вот только с нами.
Evet. Kayınbaba. Kayınbaba yeni araba aldı. Hane hayırlı. Allah kaza bela vermesin. Şuralarında ambiyans aydınlatmaları var gördüğüm kadarıyla. Alpine ses sistemi kullanılmış. Otomatik ön arka camlar, elektronik arka klima, siyah bir deri kullanılmış. Güzel komple cam tavan araba. Açılıyor mudur? Açılıyordur yüzde doksan ihtimalle. Şu Skywell'lerden alışık olduğumuz bir ekran var büyük. Hoş. Güzel. Lastikleri büyük, ebatlarını görebiliyor muyum? Ebatlarını göremiyorum. Hilmi abim sever bu arabayı. Ama almaz. Volvo'yu sevdi bir kere. Oo, Hilmi abi bunu var ya bir tokatlar. Bunu bir tokatlar buna. Ama şey yok galiba. Var mı? Var, manueli de var. Manueli de var. Güzel. Şunlar Volvo'dan esintiler mi diyeceğim ama yok, değil aslında. Head-up display var. Alpine ortada konumlandırılmış güzel bir hoparlör sistemi var.
Четыре системы.
Anladığım kadarıyla şurada orta konsolda hızlı şarj muhabbeti var. Ee, koltuklar buralardan işlem görebiliyor. İleri geri güzel bir şey var. Ee, bakayım donduruculu şey mi, soğutmalı mı? Soğutmasız galiba. Güzel bir araba. Büyük ihtimal şurası da ekran. Mercedes E Q S'lerde, işte Porsche Taycan'lardaki gibi falan bir ekran muhabbeti olabilir bunda. Güzel araba. Bu Stolka ruble Девятьсот.
Два девятьсот. А, три девятьсот, три девятьсот.
Три девятьсот. Üç.
А если еще, если доп, то четыре семь будет, то четыре пятьсот.
Hı hı. Четыре пятьсот.
Да, с допами.
Güzel.
Руль йылытырга.
Rul?
Руль. На, нагрев, нагрев. Йылы, йылы было. Тепло будет. Варежки, вот варежки одеваешь.
Ama anlamadım.
Там будет руль.
Direksiyon mu? Rol dediğin direksiyon şu mu?
Да, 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 да.
Bu mu baba?
Да, рульга была.
Ha.
И панорама. Ты нам
Panorama, full cam tavan. Panorama. yedi koltuk. Güzel, krasiva bir araba. Sevdim. Elektron, elektrikli şeyleri var. Ee, koltuklar elektrikli. Bunlar hareket ediyor mu? Bunlar da şey yapılıyor, açılıyor ama ileri geri şey var mı? Kızaklandırması var mı? Var, evet. Bunlar da ileri geri gidiyor. Oh. Araba güzel. Araba güzel. Arabayı sevdim. Elektronik şey mi? Tabii ki de.
Да.
Җиде урын.
yedi koltuk.
Потому что еще открывается.
yedi koltuk. Otomatik. Bu otomatik indiği gibi otomatik de kalkıyor mu?
Автоматик, тоже автоматик, да. Не-не-не, он спрашивает, да,
Hayır, şunlar.
Tamam, evet otomatik.
автоматически открывается.
Hmm, buradan koltukları indir kaldır muhabbeti burada.
Вот, попросить, покажите, как сиденье убирается. Сейчас я тебе покажу.
Oo, güzel. Volvo'da yok mu? Hilmi'nin Volvo'da yok.
Volvo такого нет.
А, Volvo нет.
Manuel mekanik Hilmi. <laughs> Güzel.
Да, да, да.
Şimdilik bu kadar abi. Yine böyle A V M'de güzel bir şeyler görürsem konudan konuya atladık zaten. Puf, puflardan arabaya geçtik bir anda. Yine görürsem çekerim. Maksat şey olsun, gösteri olsun. Herhangi bir amacımız, herhangi bir konumuz yok. Normalde arabalar üstünden gidecektim ama e, zaten genel olarak iki haftalık tatilin herhangi bir şeyi olmadı. Genel olarak benim gözümden izledik. Araba güzel. Rusya'da jantı çok güzel.
Егерме.
yirmi inç mi?
Да.
yirmi inç.
двадцать один.
Şeyi nerede yazıyor? Ha, iki yüz elli beş elli yirmi. yirmi inç. elli yanak. Güzel. Hoş. Gidelim.
Спасибо. Вам хорошего работы.
Bay bay paka paka. Ne düşünüyorsun araba hakkında? Hoşuna gitti mi?
Milyon üç yüz mü oluyor?
Ne kadar?
dört milyon üç milyon dokuz yüz. bir milyon üç yüz T L.
dört milyon bir milyon üç yüz bin liralara falan Türk lirası olarak alınabilecek bir araba burada. bir milyon üç yüze güzel şeyler falan da alabiliyorsun böyle.
Паровозы супер.
Modelli Volkswagen Touareg falan da alabiliyorsun. Land Cruiser da alabiliyorsun. Fiyat çok uygunmuş gibi gelmedi bana.
Yeni Land Cruiser alabiliyor musun?
Yeni Land Cruiser alamazsın.
Ha, tabii bu yeni araba çünkü.
Sıfır Land Cruiser alamazsın. Ya.
Давай зайдем.
Genel olarak böyle.
Он закрытый, круглый.
Kendimi göstermek isterim ama telefon standı standart, bunlar var her yerde. Bak fiyatlar. AirPods'lar bu Remax diyor. Bunlar şeyler, fake'ler galiba ya. Bizim fake'le işimiz yok abi. Montlar. Bak abi Burger King var abi. Burger King var. Şu Zarina şey miydi? Zara'nın çakması mıydı? Yok değil.
Yok, Zari, Zari'nin Zara'nın astı.
Astı üstü. Mü yok. Astı altı. Ya böyle giyeyim kuşam. Çok çekmeyeceğim. Yine devam ederim. Şu anlık böyle. Bay bay.